Google hesabına bağlı cihazlardan çıkış yapma nasıl yapılır? Google hesabına bağlı Gmail hesabımızdan çıkış yapalım. Ayarlara giriyoruz. Ayarlardan hesaplar sekmesini tıklıyoruz. Buradan Google hesabı, yani kaç tane Gmail'imiz hesabımız varsa bu Google hesabında hepsi gözükecek. İki tane test amaçlı kurmuş olduğum Gmail'im var. Birini üsttekinden çıkış yapacağım. Sırasıyla çıkış yapacağım. Buna tıklıyorum. Sil dediğimde bana seçenek sunuyor. Yine bu hesabı kaldırmak, bu hesaba ait tüm mesajlar, kişiler ve telefondaki diğer veriler de silinecek diyor. Silecek, yani silmekten kastı arkadaşlar çıkış yapmış oluyoruz. Hesabımız herhangi bir silme işlemi olmuyor. Ee, yani bu Gmail'e bağlı YouTube, Google ve Gmail hesabınızdan çıkış yapılmış oluyor. Onun dışında sosyal medya hesaplarınız etkilenmiyor. Twitter, Instagram, Facebook gibi böyle sosyal medya hesaplarınız etkilenmiyor. Şimdi sil dediğimde hesap silinecek, geçmiş olsun.